Suudi Arabistan'ın Şii din adamı Ayetullah Nemr Bakır en-Nemr'i idam etmesine tepkiler dinmiyor. Riyad yönetimini İran'la karşı karşıya getiren olay sokak gösterilerini de tetikledi. Suudi Büyükelçilik binasının önceki gün ateşe verildiği İran'ın başkenti Tahran'da dün de yüzlerce kişi protesto eylemi yaptı.
هیچ اهمیتی نداره.
Suudi Arabistan'la ilişkilerin geleceği bizim için bir şey ifade etmiyor. Aslında Suudi Arabistan bizim ülkemizle ilişki kurabildiği için şanslı hissetmeliydi. Çünkü bölgenin siyasi, ekonomik ve askeri gücü İran. İlişkileri kesiyorsa bundan Suudi Arabistan zarar görür.
دلشون پر
Mekke'de hac sırasında şehit düşenler olsun ve bunca yıldır halkımızın Suudi rejimiyle ilgili kötü hatıraları olsun. İnsanlar Suudilerin bizim vatandaşlarımızı öldürmesinden artık bıktı.
خاطر سال‌های گذشته
Bıktılar ve bunu göstermek istiyorlar.
مردم ما خاطرات بد دارن از آل سعود.
به نظر می‌رسد وضعیت بحرانی
İran ve Suudi Arabistan arasında diplomatik olarak kapılar kapanırsa Orta Doğu'daki krizlerin muhtemel daha da kötüleşeceği görülüyor. Bu durumun ayrıca Suriye, Irak ve Yemen'de de yansımaları olabilir.
جواد منتظری، euronews، تهران.